Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, size bir sürprizimiz vardı. Hop. Bowling oynuyoruz. Tabii ki de babamla gel.
Merhaba.
Her zaman ben çekiliş yapıyorum çünkü benim kanalım.
beş tur oynayacağız.
Benim.
Fazla yıkan bir puan alacak. beş turun sonunda kim kazanacak belli.
Kitabımız da burada. Yazacağız.
Evet. Gel bakalım.
Ama tam şuradan yapalım bence.
Nerede?
Şuradan.
Tamam gel buradan yapalım. Bak burası çizgi olsun.
Tamam.
Burası bak.
Çok uzak oldu.
Hadi. İlk sen başla.
Tamam. Geliyor. Bir tane devirdim. Bir tane yapayım. Yaptım. Tamam sen at.
Atıyorum.
At. Sana artı atıyorum.
Atma şu an. Şu an değil, en son. Şu an ben iki devirdim.
Ama bir tane şey attım.
Tamam düzeltiriz onu.
Tamam.
Ben şu an iki tane.
Sen ortasına çizgi atarsın.
Evet ben iki devirdim.
Ama unuturuz ki.
Hayır unut, unutmayız.
Yapayım.
Bak sen oraya koy ben buraya koy sayarız sonra. Sen devirdin nerede? Sen bir tane devirdin değil mi?
Hı hı.
Senin devirdiğini de buraya koyacağız. Hadi gel. Al topunu. At.
Atıyorum. Üç tane kaldı. Biz bowling oynamaya gitmiştik değil mi?
Evet.
Çok uzaktı. İki tane devirdim.
Oo. Atıyorum.
At.
Gel.
Üç yazıyorum.
Evet üç yaz. Yo şimdi sen benden daha fazla kazandın.
Üç artı mı atayım?
Yok. Bak buraya sen artı koy. Tam o bunu bir artı yap. Şu eksi. Bir dakika. Bunu, bunu yok say. Tamam mı? Bu yok.
Tamam.
Bana eksi, sana artı. Tamam mı?
Tamam.
Bu turu sen kazandın. Dubaları diz bir daha.
Her zaman ben diyorum ama.
Yapacak bir şey yok.
Benim kanalım diye mi?
Bana ne?
Bir de bana ne diyor arkadaşlar.
Ay.
Ben mi başlıyorum yine?
Evet. Bu eli sen kazandın. Gel gel azıcık daha. Gel gel. Şike yapma gel. Heh.
Heh, şurası. Bir tane düşürdüm.
Gene bir tane.
Oh. Sırtım. Sırtım, sırtım.
Atıyor.
At.
Üç tane mi?
Hı hı.
Üç tane ben devirdim. Evet, son atış.
Ve ben yapıyorum.
Evet, sen yapıyorsun.
İnşallah başarıyla yaparım.
Olmadı.
Seninkini vurdum. <laughs> Seninkini vurdum.
Olmadı. Şimdi sıra bende. Atıyorum.
Ben şuraya oturayım.
Atıyorum. At.
Sen yendin.
Evet. Şimdi durum Şimdi durum bir bir oldu.
Dört tane.
Ben de kendime artı yapacağım şimdi. Bak buraya artı yapıyor. Sana eksi.
Evet. Bana eşliğim verdi.
Durum, durum, durum şu an berabere.
Bu sefer de sen diz.
Hadi diziyorum bakayım.
Senin topunu alayım.
Ver topumu. Evet, başla.
Bu sefer de sen başla.
Aa, ben kazandım değil mi? Ben başlayayım o zaman. Hop. Otomatikman ben yendim GÖKNUR bak. <laughs> Hop.
Şu çizgide olsun mu?
İstediğin yerde at hadi sen. Bu eli zaten ben aldım. <laughs>
Şuradan atayım. Allah kahretmesin.
Evet. Diz.
Kaç tane devirdim?
Dört tane devirdim. Sen deviremedin. O zaman şimdi bana bir artı daha yapıyorum.
Ben, ben başlayayım.
Diz bunları. Sana eksi. İki el kaldı.
Ya baba bir, bir, bir video daha.
Beşte, beşte bitecek ya.
Beşe bitecek o zaman bir, bir, bir beş daha tur yapalım.
Tamam. Tamam.
Ben başlayacağım.
Tamam.
Sen her şeyi baba baba baba.
Tamam diyeyim, ne diyeyim, hayır mı diyeyim?
Tamam mı?
Hadi. Ama sen böyle atarsan kaybedersin, ben sana söyleyeyim.
Ya.
Hızlı yapıyorsan öyle. Ah, ben de atamadım. Getir topunu.
Hop.
Hey, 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 hey. Hoppa. Hadi.
Hop. Aa.
Yine olmadı. Ben de atıyorum. <laughs>
<laughs> Terlikleri bırakıyorlar. Gitti. At.
Atıyorum.
At.
Attım. İki tane. Benim topumu da al. Gel. Tam kalsın ona, gitme, ben aldım. Tamam. Kenara koy. Hadi sıra sende. Tamam kalsın öyle, bırak gel.
Ömer. Ben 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 ben.
Oo, iki iki. Evet.
Durum berabere.
Atıyorum. Hop. Ah be, atamadım.
Berabere.
Tamam al gel topları, daha bitmedi. Hani. Of, acıdı. Kemiğime geldi kız.
He?
Kemiğime geldi.
Kimin mi?
Olmadı. Hadi bir daha. Terliği çarptı.
Terlikleri çıkayım.
Hadi sana bir hak daha veriyorum.
E devriliyordu ya.
Yapacak bir şey yok.
O, o değildi.
Sıra bende. Hazır.
Hop.
Aha. Uzaya gitti top. <laughs> Hadi gel.
Hayır devrilemedik.
Hadi bak. Ne yapıyorsun kızım? Bowling oynuyorsun. <laughs> Uzaya.
Soluna gitti.
Atıyorum.
At.
Atıyorum.
At.
Atıyorum. Ah, atamadım be. Gel sıra sende.
Benimki daha soluna gitti. <laughs>
<laughs> Aa, düzelt halıyı. Halıyı düzelt halıyı.
Hop seke seke gitti.
Aa, atıyorum. Tamam bırak. Atıyorum. Atıyorum.
Sırada ben varım. Bir tane.
Evet, ben kazandım.
Kaç tane?
Üç tane ben, iki tane sen. Şimdi bana bir artı daha. Son oyun kızım. Bu el. Kaç oldu? Bir, iki, üç. Sen bir yapmışsın. Üç, bir.
Ya baba bir, bir el daha.
Tamam beşte bitecek işte.
Hayır. Beşte bitsin ama bir tane daha el yapalım.
Tamam yaparız. Hadi bakayım. Evet.
Göknur.
GÖKNUR yetişebilecek mi yoksa ben mi kazanacağım? Hadi bakayım.
Şurada başlayalım.
Tamam. Bir tane.
Bir tane.
Atıyorum.
At.
Atıyorum. Attım. Oo, ben kazandım.
Çarparak gittin.
Evet ama yıktım sonuçta. Ben kazandım.
Gidiyorum.
Ne oldu?
Oraya gidiyorum.
Konuşmanı yapayım, konuşmanı. Gel gel konuşmanı yap. Yapmayacağım.
Ne yapacağım? Hayır.
İyi, ben de yapmıyorum o zaman. GÖKNUR kaybetti. Ağlıyor. Bay bay.
Ağlamıyorum.